Evet, gündemin ikinci sırasında başka bir ihale var. Mülkiyeti belediyemize ait Mamak İlçesi Kusunlar Doğukent Mahallesi'nde bulunan 14 adet parselin Devlet İhale Kanunu 36. maddesine göre kapalı zarf açık artırım usulüyle kat karşılığı inşaat ihalesi yapılacak. Saat 12'ye kadar herhangi bir komisyona teslim edilmiş zarf bulunmamaktadır. Dolayısıyla ihaleyi yapılmamış sayıyoruz. Kararı bu yönde yazalım arkadaşlar. Gündemin 3. sırasındaki ihaleyi yapmak üzere ara veriyoruz.